Vel yetama. Yetimlere ihsanda bulunmak. Bütün ilahi dinlerde var bu. Bütün ilahi dinlerde yetimlere ikramda bulunmak, ihsanda bulunmak, onlara yardımcı olmak. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir yetimdi değil mi? Doğmadan önce babası vefat etti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ömründe bir defa babacığım diyemedi. Efendimiz dört beş yaşlarına gelince annesi de vefat etti. Uzun uzun anneciğim de diyemedi. Sonra dedesi ona baktı. Efendimiz dokuz yaşlarına gelince dedesi de vefat etti. Sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem amcası Ebu Talib'in yanında kalmaya başladı. Evlenene kadar yirmi beş yaşında, yirmi beş yaşına kadar amcasının yanında kaldı. E şimdi amcasının yanında büyüyen var mı aramızda? Çok nadir değil mi? İşte Efendimiz ne büyük sıkıntılar çekmiş. Babası o doğmadan önce vefat etmiş. Annesi o küçükken vefat etmiş. Ona kol kanat geren dedesi de yine Efendimiz küçükken vefat etmiş. Amcasının yanında kalmış. Dolayısıyla Efendimizin yaşamış olduğu bu sıkıntılar, efendim bu çekmiş olduğu dertler hepsi biz Müslümanlara diyor ki ey Müslüman, sen çekmiş olduğun sıkıntıdan üzülüyorsun ancak şunu unutma. Allahu Teala alemlere rahmet olarak gönderdiği Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme de senin çektiğin sıkıntılardan daha fazlasını verdi. O halde sabret ve dini mubin İslam'ı güzelce yaşamaya gayret et, isyan etme mesajı veriliyor. Dolayısıyla Efendimiz yetimlerin padişahıdır ve Efendimizin yetim olması da çok önemli mesajlar böyle içeriyor tüm ümmeti Muhammed'e. Mesela bakınız, hem geçmişte yetimler her zaman oldu. Tabi yetimlik böyle çok farklı sebeplerle oluyor. İşte bir hastalıktan vefat ediyor annesi babası, ya da bir kaza oluyor, ya da bir savaşlar oluyor, efendim tabii afetler oluyor, şu oluyor, bu oluyor, şu sebep bu sebeple vefat ediyorlar. Mesela günümüzde yani sadece şu Irak'a baktığınız zaman, yani sadece Irak'a baktığınız zaman, Suriye'ye baktığınız zaman milyonlarca yetim var. Hele şimdi Gazze'ye baktığınız zaman yani orada da hep yetim dolu, çocuklar öldürülüyor, büyük bir katliam var. Dolayısıyla dünyanın muhtelif yerlerinde, kriz bölgelerinde, savaş bölgelerinde çok fazla yetim var. Yani ülkemizde de dolayısıyla bu yetimleri gözetmek bizim boynumuzun borcudur. Elimizden geldiği kadar yetimleri gözeteceğiz. Bu ilahi emirdir. Yetimin ağırlanmış olduğu, yetimin yemek yedirilmiş olduğu, yetimin başının okşanmış olduğu, yetime güzel davranılmış olduğu eve rahmet iner. Yetimin başını okşadığı zaman diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, o başında ne kadar kıl varsa o kadar günahları bağışlanır diyor. Yani şunu görüyor musunuz? Ne büyük bir müjde var ve yetime sahip çıkmak, yetimi gözetmek ya da yetime sponsor olmak, sadece başını bile okşamak suretiyle onun gönlü alındığı zaman muhteşem sevaplar var. Onun sevgiye ihtiyacı var, ilgiye ihtiyacı var, alakaya ihtiyacı var. Dolayısıyla bize düşen görev nedir? Çocuğumuz varsa Biz onun babasıyız, annesiyiz diyelim aile olarak ama o yetimin annesi, babası ya da birisi yok. Biz ne onlara babalık ya da annelik yapacağız. Dolayısıyla anne babası olmayan o çocukların durumunu hissetmeliyiz. Ve şu anda dünyada çok fazla yetim var ve yetimleri maalesef özellikle bir ateş çemberi içerisine alınmış ve yetimler orada heder olup gitmekte. Bir örnek vereceğim. Milyonlarca yetim. Sayıları da çok fazla. Hatta bu uluslararası yardım kuruluşlardan birisi bu dünyada ne kadar yetim var bunların rakamlarını çıkarmış ve diyor ki bu yetimleri bulunduğu bir devlet kursak bir nüfusa göre dünyada en büyük ülkesi olur diyor. Yani bu kadar fazla yetim var. Dolayısıyla biz sorumluyuz. Şimdi bu yetimleri bekleyen tehlikelerden bahsedelim. Sadece ülkemizde değil, dünyanın birçok yerinde, özellikle deprem bölgelerinde, böyle tabii afetin yaşandığı bölgelerde, savaş kriz bölgelerinde, işte bu Gazze gibi, Suriye gibi, Irak gibi, Arakan gibi, Doğu Türkistan gibi, Sudan gibi, Somali gibi, adlarını bilemediğim birçok coğrafya var. Buralarda yetimleri bekleyen tehlikelerden birisi onları dinsiz, imansız yapmak ve onları Hristiyanlaştırma çalışmaları, misyoner çalışmaları var. O çocukları alıyor efendim Hristiyan misyonerleri ve onlara para vermek suretiyle onları Hristiyanlaştırıyor. Sonra ne oluyor neticede? Bakıyorsunuz boynunda haç olan Muhammed isimli çocuklarımız, efendim kiliseye papaz olmuş, adı Muhammed olan papazları görüyoruz. Niye? Biz sahip çıkmadığımız zaman evlatlarımıza Hristiyanlar sahip çıkıyor ve misyonerlerin o aldatmalı çalışmalarla birlikte o çocuklarımızı Hristiyan yapıyor. Böyle büyük bir tehlike var. Dolayısıyla biz Müslümanlar olarak, biz ümmeti Muhammed olarak bizlere emanet edilen yetim çocuklara yardım etmek, onların ihtiyaçlarını giderme konusunda bir çaba sarf ettiğimiz zaman emin olun Hristiyanların, misyonerlerin çocuklarımızı çalmasına imkan vermeyiz. Durun! Bu çocuklar bizim çocuklarımız, onları alamazsınız diyerek yetimhaneleri kurmalıyız, ihtiyaçlarını gidermeliyiz. Ben Almanya'da dört sene kaldım. Orada bana gösterdiler. O hocam dediler, bak şu kilisenin papazı var ya, senenin belli zamanları birkaç aylığına Afrika'ya gider dediler. Ne yapıyor dedim? Gönüllü olarak misyonerlik çalışması yapıyor dediler. Gönüllü olarak. Gönüllü olarak gidiyor. Zaten kendisi normal e, imkanları da var. Gidiyor orada sırf Müslüman çocukları Hristiyan yapmak için. Dolayısıyla bize düşen görev çok fazla. İkinci büyük tehlike de yetim çocuklarımızın etrafında bulunan Organ mafyası. Bu ülkemizde de var, tüm dünyada bu saydığımız savaş ve kriz bölgelerinde, tabii afetlerin yaşandığı bölgelerde de var. Bu çocuklarımız annesiz, babasız ya da hiç akrabası da kalmıyor. Böyle bir ortada kalıyorlar. Bunları çalıyorlar. Güya yardım edeceğiz adı altında. Ve on, sonra o çocukları götürüp oradan organlarını alıyorlar. Ya o şekilde bırakıyorlar çocukları ya da öldürüyorlar. Ya hayat boyunca böyle sakat yaşıyorlar çocuklar ya da ölüp gidiyorlar. Dolayısıyla biz Müslümanlar olarak bu yetim çocuklara sahip çıkmalıyız. Organ mafyasına karşı da yaptığımız yardımlarla, yetimhanelerle, yetimlere sponsorluk olmakla, yetimleri gözetmekle biz de bu organ mafyasına ne demiş oluyoruz? Durun, bu çocuklar ümmeti Muhammed'e emanet olan çocuklardır. Biz çocuklarımızı, yetimlerimizi sizlere yedirmeyiz, onları size teslim etmeyiz. Defolun gidin diyerek yardımımızla onları oradan kovmuş oluyoruz. Bir diğer büyük tehlike de çocuk terörist asker yetiştirme. Bu yetim çocukları, bu terör örgütleri, kimisi din görünümlü terör örgütleri, kimi de ayrılıkçı, vatanları, milletleri bölmek isteyen, efendim Amerikan, Avrupa'nın taşeronu olmuş olan, böyle vekaletle her türlü pisliği yapan örgütler, bu bizim yetim çocuklarımızı çalıyor ve onları terörist olarak yetiştiriyor. Terörist çocuk olarak, terörist asker olarak yetiştiriyor ve ellerine boyunlarından büyük silahlar veriyor. Sonra o masum çocukları birer terörist haline döndürüyorlar. Biz yardım ettiğimiz zaman yetimlerimize, yetimlere sahip çıktığımız zaman, yetimhaneler açtığımız zaman ya da açılacak yetimhanelere destek verdiğimiz zaman, yetimleri gözettiğimiz zaman, yardım kuruluşlarının yetimlerle alakalı çalışmalarına destek verdiğimiz zaman, ey teröristler durun, bu çocuklar bize emanet, bu çocukları alamazsınız diyerek yetimhanelerimizle, yardımlarımızla o çocukları koruyup kollamalıyız. Bir daha büyük tehlike de, hani hepsi birbirinden vahim de bu daha da vahim. Çok özür dileyerek söylüyorum. Uluslararası fuhuş mafyası, bunların biraz daha böyle adabı aşan, böyle e, bu sektörün bir ismi var da bu kürsü adabına yakışmadığı için onu ifade etmiyorum. Bu uluslararası, bu fuhuş mafyası, bu yetim öksüz olan bu çocuklarımızı kız ya da erkek çalıyor ve onları bu fuhuş sektöründe çalıştırıyorlar. Allah korusun. Dolayısıyla biz yaptığımız, yapacağımız yardımlarla, efendim yetimhanelerle, yapacağımız desteklerle bu yetimlere sahip çıktığımız zaman yetimleri çalıp, öksüz çocukları çalıp fuhuş sektöründe çalıştıran o zalim insanlara karşı diyoruz, durun, bu çocuklar bize emanet, bunları alamazsanız defolun gidin diye mesajı vermiş oluyoruz. Tabii yardımda bulunursak, ama yardımda bulunmadığımız zaman Allah göstermesin, dünyanın birçok yerinde çocuklarımız heder olup gidiyor.
Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi yetimlere sahip çıkan, onlara yardım eden, onların gönüllerini alan, yetimhane çalışmalarına destek veren ve yetimleri elimizden geldiği kadar gözetip kollayan kullarından olmayı Rabbimiz cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Şimdi bir farklı bir şey söyleyeceğim. Hepimiz cennete gitmek istiyoruz değil mi? Çok hoş bir şey. Hatta bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hizmetinde bulunan sahabelerden Ebu Firas böyle gönüllü olarak işte ev, Efendimizin evinin dışında orada kalıyor. Bir ihtiyacı olduğu zaman Efendimiz işte seslendiği zaman işte abdest suyunu getireyim. Bir ihtiyacı varsa birisi mi çağrılacak? Böyle yardımcı olayım da gönüllü olarak hizmetinde bulunan sahabeler vardı. Ebu Firas da bir gece böyle Efendimizin hizmetinde bulunduğu zaman Efendimiz bana dedi ki dile benden ne dilersen anlamında bir şey iste dedi. Tabi o da dünyalık bir şey istemedi. Dedi ki ya Resulallah ben cennette seninle beraber olmak istiyorum dedi. Tam damardan girdi. Tabi Efendimiz ev gayre dalik, başka bir şey isteyemez misin dedi. Yok dedi, ben bunu isterim. Birkaç defa Efendimiz başka bir şey isteyemez misin dedi. Ben bunu isterim deyince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sen bana yardım et dedi. Nasıl? Kendi nefsin için bana secdeleri çoğaltmak için yardım et dedi. Yani sen cennette benimle beraber olmak istiyorsan namazı çoğaltmaya bak buyurdu. Şimdi ne oldu? Demek ki cennette Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle beraber olmak için secdeleri çoğaltmak, yani namaz ibadetinde hassas olmak ve beş vakit namazı kılmak gerekiyor ve namaz hassasiyeti olması gerekiyor elhamdülillah. Şimdi bu bir müjde. Şimdi bir başka müjde vereceğim dedim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hepimizin arzusu, isteği olan cennette beraber olmak var ya, hani bazen rüyada görmek istiyoruz, göremiyoruz da. Hani birisi gelmiş demiş ki bir hoca efendiye, ben Efendimiz'i rüyada görmek istiyorum, göremiyorum, ne yapmam lazım? Demiş denedim mi? Her yolu denedim, bir türlü göremedim. Demiş git demiş sen bugün pazardan balık al demiş. Akşam güzelce onu demiş iyicene böyle tuzla tuzu, tuzunu fazla koy demiş. Öyle yat demiş. Sonra er, sen sabah olduğu zaman gel bana gördüğün rüyayı anlat demiş. Tamam demiş. Hemen gitmiş. Çok Efendimiz'i rüyasında görmek istiyor ya. Hemen gitmiş balıkları almış. Bol bol tuzunu da koymuş. Öyle pişirmiş. Ve nihayetinde onu yemiş. Tabii gece yatmış. Sabah olduğu zaman yine göremedim demiş. Bu sefer o hoca efendinin yanına gelmiş demiş. Anlat bakalım rüyanı, ne gördün? Efendimiz'i göremedim demiş. Ne gördün? Böyle akarsular, ırmaklar, çaylar, şelaleler, şarıl şarıl sular, deryalar, denizler, okyanuslar gördüm demiş. Peki sen akşam yatarken nasıl yattın? Vallahi çok tuzlu balık yedim, canım çok su içmek istiyor dedi.
Dolayısıyla rüyasında da suları gördü. Ve Hoca Efendi dedi ki sen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi görmek istiyorsan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi de o suyu arzu ettiğin gibi arzu edersen rüyanda o zaman görürsün demiş. Dolayısıyla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi hem rüyamızda görmek hem de ahirette onunla beraber olmak için sevgimizi, muhabbetimizi Efendimiz'e karşı artırmak, onu örnek almak ve onun sünnetin, onun ahlakını ahlak edinmeliyiz. Şimdi vereceğim örneğe geliyorum. Hepimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi görmek istiyoruz. Hele cennette onunla beraber olmak istiyoruz. Bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yetimlerden bahsetti ve kafilul yetimi buyurdu. Bu yetime sahip çıkan, yetimi gözeten kimse cennette benimle şöyle beraberdir buyurdu. Parmağını da böyle yaptı. İşaret parmağıyla orta parmağını şöyle biraz oynattı, birbirine sürttü. Yetime sahip çıkan, yetimi gözeten, yetimle ilgilenen kimse cennette benimle böyledir. Demek ki bu iş çok ciddi. Namaz da çok ciddi, yetimlere sahip çıkmak da çok ciddi. O halde ne yapacağız? Yetimlerin etrafında bulunan büyük tehlikeler var. Bir Müslüman olarak, bir insan olarak ne yapacağız? Yetimlere elimizden geldiği kadar sahip çıkacağız. Hem yetimlerimizi korumuş olacağız, hem ihtiyaçlarını gidermiş olacağız, hem sevaplar alacağız, hem günahlarımız bağışlanacak, hem de cennette Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemle beraber olmuş olacağız. Elhamdülillah. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi yetimlere sahip çıkan, onları gözeten ve cennette de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle beraber olan kullarından olmayı Rabbimiz cümlemize nasip ve müyesser eylesin.